Rüyada vekalet görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Vekalet görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada vekalet görmek. Vekalet, vekil olduğunu görmek, üzerine borç ve sorumluluk almaya. Vekalet bazen başkasının varlığı üzerinde yaptırımda bulunmaya yahut zenginliğe. Sağlıklı kimsenin vekil olması hastalanmaya, hastanın vekil olması vefat etmesine. Bir göreve istekli ve bu işe. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.